Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere karışık turşu tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi ben on kiloluk bir kavanoza turşumu hazırladım. Bu turşumuz on beş yirmi gün içinde olacaktır. Daha sonra tüketebilirsiniz. Tüketirken de üzerine sürekli bir baskı koyun ki suyun üzerine sebzeler çıkmasın. Bu şekilde bozulmaz. Karışık turşu nasıl hazırlanır? Gelin hep birlikte öğrenelim arkadaşlar. Videom biraz uzun tuttum ama inanın çok faydalı bir video çektim sizlere. Burada benim bir adet lahanam, bir adet karnabahar, maydanoz, patlıcanım var üç adet, yarım kilo yeşillik salata, daha da çoğaltabilirsiniz isterseniz. Biraz acı biberim var. Normal yeşil biberlerim var. Havucum var. Sarımsak koyacağız. Tabii ki tüm turşuların olmazsa olmazı sarımsak ve limon koyacağız. Şimdi hazırlama aşamasına yavaş yavaş geçelim. İlk aşamada patlıcanların kabuklarını şöyle alaca bir şekilde soyuyoruz arkadaşlar. Evet, şu, bu şekilde alaca alaca kabuklarını soyuyoruz. Patlıcanlarımızı tuzda bekleteceğiz ki acıları çıksın ve siyah boyaları gitsin. Turşumuzun içine siyah yapmasın. Şöyle kabuklarını alaca bir şekilde soydum patlıcanın. Dörde bölüyorum. Bakın bu şekilde dörde bölüyorum. Kabımın içine iri iri şöyle kocaman kocaman doğruyorum arkadaşlar. Daha küçük doğrama turşu da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde patlıcanlarımı hazırlıyorum. Evet, üç adet patlıcan kullandım. Üzerine de bir miktar tuz atacağım. Şöyle karıştırarak tuzunu içine karışmasını sağlıyoruz. Şöyle kenarda patlıcanlar beklesin ki acı suyunu salsın, siyah suyunu. Şimdi sıra geldi lahanayı doğramaya. Lahanayı da şöyle nasıl doğrayacağız? İri iri parçalar halinde doğrayacağım arkadaşlar. Küçük bir lahana kullanıyorum. Bu yeterli olacak. Bu şekilde iri iri lahanamızı da doğruyoruz. Kış aylarında en çok tüketilen turşulardan bir tanesini yapıyoruz arkadaşlar. Kar- karışık turşu yapıyoruz. Sade lahanadan da turşu yapabilirsiniz. Ama ben bugün karışık olarak hazırlıyorum.
Biliyorsunuz turşular probiyotik kaynağı. Probiyotikler sağlıklı bakteriler olarak bilinir ve en çok turşularda üretilir. Bu turşularda üretilen probiyotikler bizlerin vücudunu hastalıklara karşı korur. Evet, şöyle lahanayı da biraz tuzladım ki çok yer kaplamasın. Şöyle tuzunu karıştırıyorum. Biraz yumuşama yapsın. Daha sonra tuzunu yıkayacağım tabii ki çeşmede. Fazla tuzu gitsin. Evet, bu şekilde biraz tuz sepeleyip karıştırdım. Şimdi lahanamız hazır. Onu da şöyle bir kenara alalım. Sıra geldi karnabahara. Bir adet karnabahar kullanıyorum. Karnabaharı da şöyle yapraklarından ayıracağım. Şöyle ilk önce yapraklarını al-, alıyoruz. Ve şöyle bakın. Onlar zaten otomatikman ayrılacaktır. Küçük parçalara koparıyoruz. Karnabahar sevmeyenler koymayabilir arkadaşlar. Eğer değişik başka sebzeler koymak isterseniz onları da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet. Bu şekilde karnabaharı da parçalıyoruz. Her ayrıntısını sizlere özellikle çekmek istedim, göstermek istedim. Biraz videom uzun oldu. Ama bu şekilde sizler de turşunuzu, kışlık turşunuzu hazırlayabilirsiniz. Evet, burada benim yarım kilo yeşillik salatalarım var. Onlara da şöyle bir bıçak ile bakın delikler açıyorum ki turşunun suyunu içine alsın. Evet, onları da hazırladık. Biberlerimiz vardı. Biberlerimizin de şöyle saplarını koparıyorum. Biraz fazla gelen yerlerini. Şöyle bıçağın ucuyla hemen isterseniz bıçağla keserek de delikler açıyoruz. Bunu yapmamın sebebi turşunun suyunu içine alması. Evet, bir miktar acı biberim vardı. Acı biberlerime hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü turşunun suyunun acı olmasını istemiyorum. Bu turşunun suyunu içebilirsiniz arkadaşlar olduktan sonra. Eğer acıları doğrarsak acıları yayılacaktır. Evet, iki baş sarımsağımız vardı. Sarımsakları da şöyle parçaladık. Kabuklarını soyduk. Bunlar da hazır. Havucumuz var. Bir kilo kadar havucumuz var. İsterseniz hepsini koymayabilirsiniz. İsterseniz hepsini koyabilirsiniz. Evet, havuçları da şöyle bir bıçak ile kabuklarını alıyoruz. Halka halka havuçları doğruyoruz. Evet arkadaşlar, turşumuzu yavaş yavaş hazırlıyoruz. Her aşamasını sizlere göstermeye çalışıyorum.
Burada yayınlanan, kanalımda yayınlanan tüm tariflerim yazılı olarak nefis lezzetli tarifler nokta com sitemizde de yayınlanmaktadır arkadaşlar. Tariflere yazılı olarak ulaşmak istiyorsanız kanal sitemizi ziyaret edin. Gördüğünüz gibi havuçları da halka halka doğradık ve şimdi gördüğünüz gibi tüm malzemeleri yıkadım. Patlıcanların suyunu yıkadım, tuzlu suyu gitsin diye. Lahanaları da tuzlamıştık. Onları da yıkadım. Şimdi turşumuzu kurmaya geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim bir büyük cam kavanozum var. Bunun içine dolduracağım. Bu on kiloluk bir kavanoz. on beş yirmi adet nohut tanesini kavanozun dibine atıyorum arkadaşlar. Üzerine doğramış olduğum lahanalardan bir miktar koyuyorum. İstediğiniz sıralamaya göre koyabilirsiniz. En, e, kat kat da koyabilirsiniz. Bir kat lahana, bir kat havuç. Yani bu şekilde de dizebilirsiniz. Ama ben karışık olarak dolduracağım. Hem görüntü olsun ve yerken de üzerinden her malzemeden alalım. Evet, salatalardan içine biraz atıyorum. Kafanıza göre bu aşamada doldurabilirsiniz. Evet, biraz karnabahar, biraz havuç. Bakın hepsinden azar azar atıyorum arkadaşlar. Evet, patlıcanlarımız da vardı. Onlardan da koyuyorum. Tuzla beklettiğimiz için patlıcanlar siyahını salmayacaktır. Yıkadık çünkü bol suda. Biraz sarımsak, iki baş sarımsak soymuştuk. Biraz da böyle aralarına sarımsak atıyoruz. iki adet de limon kullanacağız. on kiloluk bidona. Eğer beş kiloluk kurarsanız bir adet kullanabilirsiniz. Şöyle aralarına da limon dilimlerini koyuyorum. Tüm malzemeden koyduk. Şimdi tekrar aynı işlemi uygulayacağız. Yani aynı biraz lahana, biraz karnabahar, havuç, salata, biber, acı biber hepsinden şöyle karışık bir şekilde malzemeler bitene kadar dolduracağım arkadaşlar. Kavanozum on kiloluk olduğu için hazırlamış olduğum tüm malzemeleri içine birebir iyi geldi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de doldururken sürekli üzerinden bastırın ki yerleşsin. Çünkü böyle kabarık koyarsanız aldıramazsınız. Elinizle sürekli üzerinden biraz bastırın arkadaşlar ki yerleşsin. Evet, gördüğünüz gibi tüm malzemelerden azar azar içine ilave ediyorum. Kavanoz dolana kadar tüm malzemeleri doldurmuş olacağım arkadaşlar.
Hazırlaması yarım saat içinde bu turşuyu hazırlayabilirsiniz. Çok da fazla pahalı bir sebzeler değil koyduklarımız ama çok sağlıklı olan bir sebze. Evet, gördüğünüz gibi kavanozumuzu çok güzel doldurduk. Şimdi üzerine beş yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum arkadaşlar. beş yemek kaşığı tuz, yani on kiloluk kavanoza beş yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bakın bunu unutmayın. on kiloluk kavanozu hazırlıyoruz. beş yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker. Şimdi sirkesini koyuyoruz üzerine. Ben elma sirkesi kullandım. Üzüm kullanabilirsiniz. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. dört su bardağı sirke kullanıyorum arkadaşlar. on kiloluk bidona, kavanoza beş pardon dört su bardağı sirke kullanıyoruz. Yani beş kiloluğa iki su bardağı, bu hesaptan gidebilirsiniz. Evet. Sirkemizi de ilave ettik. Şimdi suyunu ilave edeceğiz. Suyu içme suyu kullanıyoruz. Klorsuz su kullanıyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Parayla satılan içme suyu klorsuz sulardan kavanozumuzu dolana kadar dolduruyoruz. Suyun bir ölçüsü yok. Kavanoz dolana kadar ne kadar giderse o kadar su koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kolay turşumuzu hazırladık arkadaşlar. Şöyle bir elimde bir kaşığın sapıyla şöyle kenarlarından bastırıyorum ki hava kabarcıkları çıksın, yerleşsin. Birkaç gün sonra eğer suyu birazcık aşağı inmiş ise arkadaşlar, çünkü hava kabarcıkları birkaç gün çıkmaya devam edecek. Biraz daha su açıp kapağını ilave edebilirsiniz. Eğer inmezse hiç koymanıza başka su gerek yok. Üzerine de şöyle maydanoz yaprakları ile baskı yapıyorum. Ve turşum hazır. İşte bu kadar. Hazırlaması son derece kolay ve basit. Evet. Şöyle kapağını da kapatalım. Ve turşumuzu hazırladık arkadaşlar. Umarım sizler için hazırlamış olduğum karışık turşu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de evinizde bu turşuyu hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha birçok yeni tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.